Kısa bir giriş yaptıktan sonra hemen videoya gireceğim. Çok fazla bekletmeyeceğim. İşte evde ağırlığımız yok, işte aletimiz yok. Nasıl çalışacağız? Vücut ağırlığımızla nasıl dengeli bir şekilde çalışabiliriz? Vücudumuzu geliştirebiliriz, aynı zamanda spordan geri kalmayabiliriz gibi sorular soruyorsunuz bana. Ben de genellikle içeriklerimi zaten sizin istekleriniz üzerine ürettiğim için bununla alakalı bir aksiyon aldım ve hemen bununla alakalı bir video çektim. Birazdan zaten onu izleyeceksiniz. Sadece videoyu izlemeden önce size küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu yapacağınız her setin ardından dinlenme süreniz bir dakika olacak. Bir dakikadan yukarıya asla çıkmıyorsunuz, aşağıya da düşmüyorsunuz. Vücudunuzun ne kadar kısa sürede strese sokarsanız... Ben biraz pelteyim de kusura bakmayın. Ne kadar vücudunuzu strese sokarsanız o kadar iyi olacak. Bu program en fazla bir on beş dakikanızı falan alacaktır. Ben bu programı evet kendim evde uyguluyorum. Fakat her gün uygulamıyorum. Çünkü her gün e, uygulayabileceğim bir program değil. En azından bir iki günde bir yaptığım bir program. Diğer türlü karın hareketleridir, o hareketler, bu hareketler, farklı farklı bölgelerin hareketlerine teker teker zaten videolarla göstereceğim. Bu sadece en kısa sürede o gün ne yapabiliriz, işte kendi vücut ağırlığımızı kullanarak nasıl bir egzersiz programı yapabiliriz, ne yapabiliriz diye sorduğunuz için genel hatlarıyla her yerinizi, yani evet, evet, Evet evet her yerinizi çalıştırabilecek bir program seçmeye çalıştım. O da bu program. Yanınıza normalde hepimizin telefonlarına var zaten. Kronometreyi açıp kronometreden bakarak antrenmanı yaparsanız çok güzel olur. Ben setlerimi kırk beş tekrar yapıyorum. Ya ilk üç hareketi kırk beş tekrar yapıyorum. Geri kalan üç harekette otuz tekrar yapıyorum. Ama eğer siz çok fazla e, geldi işte çok nefes nefese kaldım yapamadım falan diyorsanız da kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ama bence bana sorarsanız otuzun aşağısına inmezseniz bence çok güzel olur. Yani birazcık en azından e, dinlendiğimiz de bir süreçteyiz aslında. Evet, psikolojik olarak değiliz ama vücut olarak dinlendiğimiz bir süreçteyiz. O yüzden e, birazcık olsa kendimizi zorlamak bence çok kötü olmaz diye düşünüyorum. Arkadaşlar şu konuya da değineyim gelmiş. Yani lütfen ama lütfen evde kalın. Evde kalmanız senin için, benim için, hepimiz için çok çok iyi bir şey. Bunu biliyorsunuz. Şu an bu virüsten hepimizin çok korktuğunu biliyoruz ama bu virüste evde kalmamızın en büyük sebeplerinden bir tanesi virüsün yayılmasını önlemek. Çünkü evde kaldığımız sürece bunun çözümü bulunacak ve kontrol altına alınabilecek. Evde kalmadığımızda yayılma hızlanacak ve kontrol altına alınamayacak. Yani dolayısıyla bu süreç geçmeyecek ve da çok uzayacak. O yüzden lütfen evde kalın. Ben ayrı bir şekilde zaten karın egzersizleri, o egzersizler, bu egzersizler teker teker videolarla size anlatıyor olacağım. İsterseniz başlayalım.
Ha. Ah. Allah. Allah. Ah.